Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere Kerem Bürsin, Melis Sezen'le muhteşem bir filmde başrol paylaşacak. Dizinin çekimleri ise bugün başladı arkadaşlar. İşte çekimlerden ilk görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Kerem Bürsin ve Melis Sezen'in yan yana olan ilk fotoğrafı kanalımızda anında paylaşıldı. Eğer sizler de dizinin çekimlerinden yeni kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.